Dolar 3 haneye mi gidiyor? Selçuk Geçer'den korkutan senaryo, eğer kırılma olursa. Ekonomist Selçuk Geçer dolar kuru ile ilgili yaptığı yayında doların hangi noktaya ulaşacağına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Yaptığı yayınlarla ses getirmeye devam ediyor. Ünlü ekonomistin yaptığı değerlendirmeler ve analizler, ekonomi alanı ile ilgili kişiler tarafından yakından takip ediliyor. Selçuk Geçer son YouTube paylaşımında ise, dolar 3 haneye mi gidiyor, başlığı altında değerlendirmelerde bulundu. Ekonomist Geçer şunları söyledi. Euro ve dolar yer değiştirdi. Artık dolar, euro paritesi euro, dolar paritesine evrilmeye başlandı. Çok yüksek ihtimalle de 0,80'e doğru gidiyor. 17.50 seviyesine giden bir doların karşısında 17.42'de kalan bir euro gördük. Yani euro ve dolar yer değiştirdi. Merkez Bankası'nın döviz rezervi içler acısı. Merkez Bankası net döviz rezervleri her geçen gün düşmeye devam ediyor. 7,5 milyar dolara geldi net döviz rezervi. Swap hariç net döviz rezervi ise içler acısı. 54,3 milyar dolar. Bu da döviz üzerindeki döviz baskısının artık mümkün olmadığını gösteriyor. Kırılmaları agresif şekilde görmeye başlayacağız. Peki, nasıl doları dövizi bu seviyelerde tutuyorlar, diye soru sorabilirsiniz. Aslında bakarsanız merkez bankaları ya da kamu bankaları değil, daha çok yabancılar, döviz alıp Türkiye'den kaçmaya çalışanlar dövizi bu seviyelerde tutuyorlar. Ne zaman işlerini bitirecekler, biz o gün itibariyle dövizdeki kırılmaları agresif ve sert şekilde görmeye başlayacağız. Doların bu seviyelerde yılı kapatma imkanı yok. Beklentiler de bozuluyor Türkiye ile ilgili. TCMB'nin anketleri de bozuluyor. Enflasyon beklentisi %64.59, o %69.94'e evrildi. Dolar beklentisi 18.89, o da 18.99 oldu. Tabi bu iyimser tahminler. Doların bu seviyelerde yılı kapatma imkanı yok. Dolar Aralık ayına kadar 30 liraya çıkar. Peki, dolar nereye gider? Kısa vadede 17.80, 18, 18, 20 seviyelerini görürüz. Sonra maksimum 1-2 ay içinde 21, 22 lira seviyelerini görürüz Eylül itibariyle. Sonrasında Aralık ayına kadar 30 liranın üzerine çıkmış bir dolar kuru göreceğiz gibi.
3 haneli dolar kuruna kimse şaşırmasın. Bu saatten sonra Türkiye'nin işi daha da zorlaşıyor. Dengeler daha da bozulacak. Yıl sonu umarım kırılmayla karşı karşıya kalmayız. 30-35 lira arasında dolar kuru bu seviyeyi tamamlarsa, oturup dua edelim. Kırılma olursa 3 haneli dolar kuru ile karşı karşıya kalabiliriz. Kimse şaşırmasın. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer açıkladı. Dolar 19 lira olacak, tutana aşk olsun. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, YouTube kanalında yayınladığı yeni videosunda sert açıklamalarda bulundu. Ünlü isim doların yükselmeye devam ederek 19 lirayı bulacağını söyledi. Döviz yatırımcıları Selçuk Geçer'in tahmin ve tavsiyelerini yakından takip ediyor. Yatırım yapmak isteyen ya da yatırımı olan vatandaşlar Selçuk Geçer'in videolarını adeta hiç kaçırmıyor. Ünlü ekonomistin dolar hakkındaki tahmini ise görenlerin dikkatini çekti. Selçuk Geçer, doların 19 liraya kadar yükseleceğini belirtti. Ünlü isim videosunda yaptığı açıklamalarda şu ifadelere yer verdi: dolar 17 lirayı gördükten sonra 19 lira olana kadar yükselmeye devam edecek. Sonra bir müdahale olur belki ama artık ok yaydan çıktı. Tutana aşk olsun. Dolar 18 olacak mı? Döviz yatırımcıları güne mutlu uyandı. Dolar ve euro yükselişte. İşte serbest piyasa güncel döviz kuru fiyatları. Dolara yatırım yapanlar, güncel kurları merak edip araştırıyor. Döviz kurları güne yükselişle başladı. Doların alış fiyatı 17,3785 Türk Lirası, satış fiyatı ise 17,3848 Türk Lirası olarak belirlendi. Dolar ve euro almak isteyen vatandaşlar ya da döviz yatırımı yapmak isteyen kişiler, döviz kurlarının son durumunu merak ediyor. Sizler tarafından merak edilen soruları araştırıp sizler için haberimizde yer verdik. İşte saat 09.30 itibariyle serbest piyasa güncel döviz kuru fiyatları. Selçuk Geçer'den imalı dolar yorumu. Ama dolar düşecek. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının ekonomi politikasını en sert dille eleştiren ekonomistlerin başında gelen Selçuk Geçer, 2022 Mayıs ayına ait cari açık rakamlarını açıklanmasından sonra sosyal medya hesabından doların yükselmesi ile ilgili bir paylaşımda bulundu. Ekonomist Selçuk Geçer paylaşımında, cari açık Mayıs'ta 6,47 milyar dolar oldu. 12 aylık cari açık 29,4 milyar dolar oldu. Ama dolar düşecek.
Dolarda kıyamet senaryosu. Doların neden yükseldiğini tek tek anlattı, dolar kıtlığı yaşanacak, dedi. Yeni Çağ Gazetesi yazarı Evren Devrim Zelyut, vatandaşların dolara hücum ettiğini yazdı, doların nasıl düşürüleceğini açıkladı. Dolar kuru uzun bir aradan sonra yeniden yükselişe geçti. 16 TL'ye yaklaşan dolar kuru için korkutucu bir analiz yapan Yeni Çağ Gazetesi yazarı Evren Devrim Zelyut, "Dolar kıtlığı başlıyor" başlıklı bir yazı yazdı. Doların neden yükseldiğini tek tek açıklayan Zelyut, vatandaşların neden dolara hücum ettiğini açıkladı. Zelyut, dolarda yaşanacak kıyamet senaryosunu yazdı ve bunun önlemenin yolunu açıkladı. Yeni Çağ Gazetesi'nden Evren Devrim Zelyut'un "Dolar kıtlığı başlıyor" başlıklı yazısı. Dün Türkiye'nin adım adım dolar kıtlığına girdiğini gösteren çok önemli veriler açıklandı. Bunlardan ilki Merkez Bankası'ndan geldi. Merkez Bankası cari açığa ilişkin verileri yayımladı. Bakın rapor neler söylüyor. Cari işlemler açığı, bir önceki yılın aynı ayına göre 2229 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları artarak 5554 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları olarak gerçekleşmiştir. Bunun sonucunda 12 aylık cari işlemler açığı 24.223 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları olmuştur. Ne oldu o muhteşem ihracat rakamları? Nerede? Patladı diyordunuz, o zaman neden dış ticarette eksi veriyoruz? Yukarıda yer alan, 12 aylık açık olan, 24 milyar dolar yerinde kalsa iyi. O rakam daha da bozulacak çünkü ürettikçe ithal eden sisteme ek olarak enerji maliyetleri de yerinde durmuyor. Raporda başka bir ifade daha var. Portföy yatırımları 3051 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları tutarında net çıkış kaydetmiştir. Alt kalemler itibarıyla incelendiğinde, yurt dışı yerleşiklerin hisse senedi piyasasında 744 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları, devlet iç borçlanma senetleri piyasasında da 201 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları net satış yaptığı görülmektedir. Dolar kıtlığının ana sebebi ürettikçe yarı mamul ithal etmemiz dedik. Ama bir neden de AKP'nin kavgacı iç ve dış politikaları. Seçmenlerini bir arada tutmak, çözülmeyi önlemek için iç ve dış sert söylemlerde bulunması yatırımcıları korkutuyor, ülkeye, ekonomiye olan güveni azaltıyor. Azalan güvenle beraber yatırımcılar Türk hisse ve tahvillerini satıp, paralarını alıp kaçıyor. Bu kaçış neticesinde dolar miktarı azalıyor, kıtlaşıyor ve kur yukarı gidiyor. Kaçan sermaye devasa boyutlarda. Erdoğan başkan olmadan önce 2017 yılında yabancıların elindeki hisse miktarı 51 milyar dolar, tahvil miktarı ise 30 milyar dolardı. Şimdi bu rakamlar 19 milyar dolar hisse, 2,3 milyar dolar tahvil şeklinde.
Aradaki fark yaklaşık 60 milyar dolar. Düşünebiliyor musunuz, tam 60 milyar dolar öfke dili nedeniyle kaçmış. Önceki yazılarımızda kaçanın sadece portföy yatırımları olmadığını, kurulması planlanan fabrika yatırımlarından da vazgeçildiğini belirtmiştik. Ne olmuştur kaçan para ile? 60 milyar